Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün çarşamba günü ve ocağın dördü arkadaşlar, iki bin yirmi üç arkadaşlar. Sizin için gene bir fincan kahve içtim. Sizin için yorumlayacağım Allah'ın izniyle. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Bismillah, şifa olsun, bir damla su içtim. Şifa niyetine. Size o yani alın, oymayanı evrene gönderin. Çünkü genel faldır, topludur. Size o yani alıyorsun, oymayanı evrene gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onun için size söyleyeyim. Fincanınızı da size göstereceğim. Kocaman bir fincan içiyorum. Boğazım gayet gıcıklama yapıyor arkadaşlar. Biz de bakalım şimdi. Abone olsan bir para pul vermiyorsun, yardımdan bulunuyorsun. Alma verme dengesi de oluyor. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Ve abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Arkadaşlar iki kapınız var. Hayırlı bir kapıdır. Böyle çok kem gözler var üstünüzden. Kocaman kocaman gözler var. Bu gözler sanki böyle sizin üstünüze etki etmiş gözlerdir. Sizi yani böyle kilitlemiş gibi. Böyle bir maddi olarak önce bir rahatlama var üstünüzde. Çok şey bekliyorsun da yani maddi manevi her şeyi bekliyorsun da sıkıntı olmuş, aniden aniden şeyler olmuş. Ee, yani bununla Allah'ın izniyle hepsi de olacak. Evle alakalı da bir şeyler görünüyor. Ya böyle kardeşler ya aileler bir şeyler var. Bu biraz harcamalarına dikkat et. Sanki baya baya sanki baya göçmüşsün gibi. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte toparlanıyorsun. Kazançlar bir gelecek ayın yirmisinden çok güzel kendini kazanç elde edeceksin. Ve öyle kazançlar açılacak ki sanki bir beklerken beş gelecek gibi Allah'ın izniyle. Güzel bir akış olacak hayatından diyelim canım. Biraz sağlıktan anlama, biraz çok takıntı oluyor. Çok kafana takıyorsun, ince küçük küçük şeyleri de kafana takıyorsun. Bir de bir adım sonra gene böyle düşün ama çok ailede çok istediğin bir müjdesi var. Onunla ilgili sanki bu kaosa gireceksin ama çok güzel haberler var.
Ve size ya ev ya araba oluyor bir yerden. Bir anahtar var. Bu anahtar elinize düşüyor, sizinkidir artık. Bu sizindir. Sizin hayırlı sizi bulacak. Biraz uykusuzluk çekiyorsun, uyuyamıyorsun. Hiç uyuyamıyorsun yani diyelim. Sağlık annemden böyle uyuyamıyorsun. Bir iki hafta içinden bir hastalandım, bir aniden baş ağrı, tansiyon, böyle bir şeyler başınıza gelmiş. Böyle, böyle bir şey kafana koymuşsun ki böyle Allah'ın izniyle şifalanacaksın. İşinizden alakalı kişiler. Bu bir teklif size sunacak. E, kişinin arasında çok böyle karamsar ve sorunlar geçiyor ya geçmiş. Ve kazançlarınız ikiye katlanacak Allah'ın izniyle olacak diyelim sana. <coughs> Kusura bakmayın, hala biraz böyle hala öksürüyorum. Sevinç gözyaşlarınız var arkadaşlar, size söyleyeyim. Kuşa kuşa bir adımlar var. Biri bir görüşmeniz olacak. Karşılıklı bir görüşmeniz de var bir kişiyle. Ee, iki rakamınız, uğurlu rakamınız görünüyor. Bir peş peşe bir yere gidiyorsunuz. Ee, kaç kişiyle birlikte bir yolculuk. İsminden M harfi olan bir kişi aydınlık bir haber ondan alabilirsiniz. Alacaksınız. Her üç kişi de size doğru geliyor. Altı kişi olacaksınız. Altı kişiyle bir görüşmeniz olacak karşılıklı. Bir masa başından da görüşmeniz var. Bir de beklendiğiniz bir haber var. Böyle bu bir kişi de size geri dönüş yapıyor. Artık neler söylüyor. İsminden O harfi olan e, siz L harfi bir kişiyle konuşacaksınız. Bu kimse artık. G harfindeki bir aydınlık haberi G harfindeki bir kişiden alacaksınız. Size söyleyeyim. Bir, bir iş hayatınız var. Bir sanki böyle bir haberdir. Bir iş hayatı. Bir kişiden yardım alıyorsun, yardım istiyorsun. Bir kan bağın bir kişiden alıyorsun.
Bir birikmiş bir paranız var canım. Bu birikmiş. Sevin göz yaş, göz yaşlarınız da var. Bu şimdilikten biraz sıkıntılısın, normaldir. Aydınlığa çıkacaksın Allah'ın izniyle. Bir aile içinden de bir kişiyle konuşacaksınız. Bir bayan var size doğru gelecek, bu misafir misafirdir. Bir de bir dedikodu konuşulmuş hakkınızda. Kafanızdan da bir soru işareti var. Bu soru işarette sanki böyle maddi manevi biraz sıkıntılarım var. Birbirinize sırtınızı vereceksiniz, bir şeyi böyle birlikte başarı ile iyi olacak Allah'ın izniyle. <coughs> Bir e, söyleyeyim, bir kapınız var, çok hayırlıdır. Bir kişi bu kapıdan bir yere gidecek. Bir valiz elinde bir yere gidiyor. Bir elinden bir bayrak var, bayrağı arkana koymuşsun. Arkandan bayrak var. Sanki bu bayrak bir müjde gelecek ona. Bu müjde. Bu e, diyeyim size, aklındaki kişi, karşındaki kişi bir sanki bir karar vermek istiyor, bir karar verecek bu kişi. Yani sizinle artık görüşmek istiyor, görüşecek. Bir gözlerin açılacak, çok sevinecek bir haber alıyorsunuz. Bir iş konusundan bir haber alacak. Nasıl anlatayım size? Bir memurluk olabilir, bir yere atama olabilir, bir işe girme olabilir. Bir sıkıntılarım bayağı var. Ve elinizden bir sanki bir mutluluk geçtiği zaman rahatlama olacak, biraz nefes alacaksın, biraz uyuyabileceksin. Bir yolunuz var, bir yere gidiyorsunuz. Bir kişi sanki akrabadır, sızmaya çalışıyor, sanki aile içine giren, çalışan biridir. Bu da akrabadır sanki. Bir balık etli bir bayandır. Sanki daralmışsınız da. Böyle çok sıkıntılı bir boşanma bir kişiyle alakalı var, bir mahkeme var bu olay. Ve Allah'ın izniyle kazanacaksınız yani. Bu haftalar Allah'ın izniyle size hayırlı gelecek.
E, sanki diyorsun ki son noktayı koyuyorum, yeter artık. Hayat çiziyorum, yani bir hayat kuracağım, yani bir hayat kuruyorum. Çok kafanızdaki soru işaretler var. Bu soru işaretler ve Allah'ın izniyle bol kazancınız da olacak. Bu nedir? A harfi var. Sizi sürekli bir temas halinde bir kişi. Size yanaşamıyor da bu kişi. Ağızda aranız buz gibi olmuş. Bir adımınıza bakıyor. Sizden bir ışık bekliyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Ay çıkmış, sıkıntınızı bitireceksin. Bir iki kişi sanki birbirine bağlamış gibi, bir sanki koparılmaz bir parça. E harfi bir hali hazırda sanki bir aydınlığa çıkıyorsun. Bir hastaneye kadar gidip geliyorsunuz ama e, kötü bir şey yok. Güzel bir ha haberdir yani. Bunu böyle az bir zamandan yani rahatlayacaksın. Rahatlama olacak hayata. Bir size <coughs> bir taraftan aydınlık, bir taraftan sanki bulanık gibi görünüyor. Ve kalabalık içindesiniz. Bir sürü kalabalıktır. Bu kalabalıklar içindesin sen de. Ne artık neyse. Şu diyelim bir ağaçlı bir yere gidiyorsunuz. Artık bir kişiyle konuşacaksınız. Bir evlenmek teklifi olabilir. Bu arkadaş sanki birlikte olduğun ya istediğin birlikte olmaktır. Bir evlilik teklifi alabilirsin. Bu kişi gözlük kullanan biridir. Ağaçlık bir yerdir. Bir yere gidiyorsun, oradan oradan teklif alıyorsunuz, evlenme teklifi. Yani erkek de olabilir, bayan da olabilir. Onun için karıştırmıyor. Ee, bir kişi sanki ne yapacağımı bilmediğim bir şey var. Allah'ın izniyle ferahlığa çıkıyor ve ferahlığın sonunda bazı e, arkadaş kurbanı olmuş gibi bir kişi. Bak şurada görüyorsun. Şurada bir görüyorsun. Bir dileğiniz olmuş ama hala e, sanki haber almamış gibisin. Alacaksın.
Bir yola gideceksiniz. Başka bir yol da var. Herkes için farklı olabilir, size söyleyeyim. Burada bir para var. Bu yoldan da bir para kazanıyorsunuz. Size öyle söyleyeyim. Bir görüyorsun, çok güzel bir kuşunuz var. Her an size bir müjde söyleyebilir. İş sıkıntılar var. Bu iş sıkıntısı terfiye bekleyen kişiler var. Bir müjde bundan da vereyim size. Bir işe gireceksin. Artık terfiyedir, artık iştir, nedir? Kazanç elde edeceksiniz yani desem. Bunun müjdesi de A, S, L harfi olan bir kişi size söyleyeyim. Mahkeme bir kişi varsa buradan bir sıkıntı mahkeme bekliyor, ferahlığa çıkacak. Yani kötü bir sonuç almayacak. Minik minik paralar da az az elinize düşecek yani. Ee, ve onun için de söyleyeyim size arkadaşlar. Bir omuzu geniş, senden uzun boylu bir kişi, A harfi, M harfi olan bir kişi ve diyor ki aşırı derece dengesiz, yani denge dengesiz davranıyor. Artık bu sanki bambaşka bir karakter, bir kafa, bir akıl diyelim. Kendini çok da beğenmiş. Onun istediğin gibi diyor, benim istediğim gibi olur. Her şeyi kendin gibi istiyor. Bu sanki kafasına göre görünüyor. <clears throat> Bu kişi hep çabaladın hem de e, farkına varacak yani sonunda. <clears throat> İhtiyacınız var buna gerçekten. <clears throat> Ve çok içiniz kapanmış da olsan ilişkinizle alakalı güzel, bayan, bayan ikiniz için söylüyorum bu ilişki. Çok güzel, Allah'ın izni ile güzel geçecek. Hali, hayalleriniz gerçeğe dönüşecek. Ve kara kedi var. Aranızda bir kara kedi duruyor. Ve sanki böyle yüreğiniz daralmış ve sıkıntılanmış. Ne olursan olsun sanki aklınızdaki kişi net ve düşünüyor sizi. Sizin de yüreğiniz ferah olacak bunun için. Ve güveninizi kazanmak için sanki bir çaba gösterecek.
Gerçekten sırtını dönerken böyle bir dengenizden oynamış. Ama bu erkek sizin enerjinizden <clears throat> al çok biliyor sizi, koyunuzu sizi çok iyi tanıyor. Siz de onu çok tanıyorsunuz. Sanki yakıntı söz, söz konusu olmuş. Sanki bazı şekillerde söylüyoruz. Zenginlik yeniden kurabileceksin, yeniden kuruyorsunuz. Allah'ın izniyle kader çizginiz görünüyor. Çok güzel, yüksek görünüyor bu. Bu kötü enerji içinden çıkacaksın, rahatlama olacak ve çok da güzel bir haber alacaksınız. <clears throat> Evlilik sanki bir sanki bir evlilik hayatınızda önünde. Tekrardan yani bir ikinci evliliği yapabilirsiniz, size söyleyeyim. E, ilişkiniz ciddi boyutta geçecek ve olacak. Üç tane de yol var. Maddi manevi bu yola gidebilirsiniz. Ve aklını karıştıran bir kişi var. Bu kişi artık ne? Can sıkıcı olabilir ama e, sanki e, bu düşüncelerden kimseyi dinlememelisin. Bir kişi melil melil sizi düşünüyor. Çok da güçlü hisler var. Neden böyle oldu söylüyor. Neden birbirimizde, neden diyor ki böyle yanlış yaptın, neden birbirimizden uzaklaştık, neden böyle olduk, böyle sürekli e, sanki kendisi resmen böyle aşktan ve sevgiden kaçmış e, size. Aklı başına gelmiş yani. Kısa bir zamandan bu düşünce size geri geri e, sanki kurduğunuz hayaller, dengeler gene de dehşet bir aşk yeniden öne, ön plana alabilirsiniz yani. Ve ailenin bir dengesi ve sanki aile destek vermemiş köstek gibi görünüyor. Aklındaki kişi çok sorunlu bir kişiydi. Çok da fazla ihtiyacı var size. Yüreğinizde siz varsınız. Başka kimse yok. Ve çok güzel Allah'ın izniyle. İnşallah daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Ve daha güzel şeyler olacak.
Bir de Allah'ın izniyle bu çok böyle karışık karışık kafanız var. Bir karışık şeyi, yani kafanız çok karışık. Bu karışıklardan çıkmak için bir telefon alacaksın, ondan sonra rahat olacaksın, rahatlayacaksınız. Çünkü bu e, bu böyle olmaz çünkü. Bir iş teklifi de alabilirsiniz Allah'ın izniyle. Bir işten alakalı olabilir yani. Bir ta, tabağınıza da bakacağız arkadaşlar. E, gözyaşınız var. Gözyaşı dökmüşsün, sıkıntılar var. Bir sıkıntı döküyorsun ve sanki bu sıkıntılar hepsi böyle geçecek Allah'ın izniyle. Bir de bütün dileklerini gerçekleştirmek istiyorsun. Ee, bir hayatınla ilgili aniden sanki bir karakterin var, çok ağır başlısın da soğukkanlı ile sanki hal ediyorsun. Değişiklik olacak hayatınızda, aile ile ya da hayatınızdan durumunuz daha güzel olacağını, daha mutlu haberler, daha güzel dilekler, daha güzel <clears throat> bir kişi burnunu sokuyor sürekli, sizi eleştiriyor sürekli, sanki e, epey sanki sizi rahatsız ediyor bir kişi var. Senin canını sıksan da bir kere sanki kurtulabilirsiniz bundan. Sizin canınızı hem sıkıyor hem sizin her şeyine giriyor. Bundan tamamıyla kurtulabilirsin, rahatlama olabilir. Sizden mesafe koysanız rahatlarsınız. Yani gereksiz insanlarla zamanınızı geçirmeyin arkadaşlar. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun.